Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Büyük Taarruz bisiklet turunu gece ayağındayız. 25 Ağustos akşamındayız ve hava oldukça soğuk. Gördüğünüz gibi Ağustos ayında bu haldeyiz. Şimdi 2,5 kilometrelik yolu tırmanarak geldik. Ve spor ayakkabılarımızla oldukça donanımlı bir şekilde geldik ama yürürken zorlandık. O sırada o ruh nasıl bir ruhsa o insanlar yalın ayaklarıyla, ondan sonra üzerlerinde hiçbir şey yok ve vatanlarını düşmanlardan kurtarmak için oldukça özverili bir şekilde buralara kadar gelmişler. Karnlarına, tekerleklerine düşman duymasın diye lastik sarmışlar. Kendi ayaklarında zaten bir şey yok. Onlara da lastik şey yaparak gizli gizli bu tepeye kadar çıkmışlar. Niye bu tepeye kadar çıkmışlar? Düşman hiçbir zaman insanların bu tepeye kadar çıkıp bu kadar yüksekten taarruz yapacağına inanmamıştı. Ama büyük dahi Mustafa Kemal Atatürk dahilini burada da gösterip ve büyük taarruzu buradan başlatmıştır. Bizim amacımız ise, bu büyük taarruz bisiklet turunun amacı ise buradan Ulu Önder'in vermiş olduğu hareket emrinden İzmir'de düşmanın hani klasik tabiriyle denize döküldüğü tarihe yere kadar Türk askeri neredeyse bizim bisikletçilerimiz orada olacak ve şehitlerimiz anına saygı duruşunda bulunacak, İstiklal Marşı okuyacaklar. Bir de orada küllenen ruhu kaldırmak istiyoruz. Bunun üzerindeki közleri kaldırmak, külleri kaldırmak istiyoruz. Ortadaki koru ortaya çıkartmak istiyoruz. Maalesef bu güzergah üzerinde kendi ilçelerinin kurtuluşu yerine, kendi ilçelerinin kurtuluşunu kutlamak yerine Filistin anma geceleri düzenleniyor. Aynı güne, hem de aynı güne denk getirerek. Biz bunları tespit ettik. Şu anda onlar iptal edilmiş durumda ve en azından bu vatan, bu kanla, bu şehitlerine layık olmak için bir şeyler yapmak istiyoruz. Ve bunun için de çalışmalarımızı yaptık. Bu sene ikincisini yapıyoruz ve 90 tane bisikletçimiz katılıyor. Geçen sene 40 taneydi. 90 tane bisikletçimizi yarın 10'a 10 kala 9.50'de buradan yolcu edeceğiz. İzmir'de de düşmanın denize döküldüğü klasik tabirle söylüyorum. Yerde de bisikletçilerimizi karşılayacağız. Bu turun özeti budur. Teşekkür ederim.